Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PKXD'nin gizli yerine gideceğiz. Bunun için normalde şu kurabiye ev gerekiyordu. Durun göstereyim. Nereye girdim ben? Bakın şurada gördüğünüz en alttaki ev. Ama ben bu gizli yeri başka bir evle deneyeceğim. Gördüğünüz gibi bu karların erimesiyle oluşan bir gizli bir yer aslında. Şimdi ben bu gizli yer için bu ev değil. Dur bir dakika, bu ev miydi? Evet arkadaşlar. Şimdi normalde bu gizli yere gitmek için kaydırak gerekiyordu. Ama bende kaydırak da yok. O yüzden böyle koltuklar koydum. Şimdi şu en uca. Şimdi ya. Neyse tamam. Bu koltuk olmadı. Şimdi diğerine geçeceğim. Evet. Şimdi buradan ben yanlış yaptım ama. Şimdi burada tam düzenlemeye basarken normalde kaydıraktan kaymanız gerekiyor ama ben tam düzenlemeye basarken o koltuğa oturacağım. Hadi bakalım. Olmadı. Tamam, bir daha. Evet, gördüğünüz gibi böyle kaldık. Ve şimdi buradan bisiklet çıkartıyorum. Neden olmadı? Normalde arkadaşlar olması gerekiyordu. Ne oluyor? Arkadaşlar böyle kaldım. Ben bir kaydırak alayım bence. Arkadaşlar şu an tekrardan denerken yani burada kaldım. Şu an asla hareket edemiyorum. Bakın şu an zıplama tuşuna basıyorum ama hiçbir şey yani olmuyor. Şu an burada takılı kaldım. Zaten ışınlanamıyorum. Şu an ne yapacağım konusunda hiçbir şey bilmiyorum. Bir araç çıkarmayı deneyeceğim. Evet. Evet vallahi yaptım arkadaşlar. Yaptım. Dur bir dakika.
Evet. Evet, yemin ederim oldu. Yani arkadaşlar benim gibi düşük bütçeli de yapabilirsiniz. Işınlanacağımız yer ama tam olarak burası değil. İlk önce ama burayı da tabii ki de inceleyelim. Bakın. Burada ve ayrıca burada iki güneş var. Bunun amacı ne? Güneşler neden bize bu kadar yakın ve küçücük? Ve admin hala burada. Tabii diğer yöneticiler var da. Gördüğünüz gibi bu tablolar yok. Ve burada nedense Özgüç TV'nin gizem videosu var. Ne alaka mesela? Şimdi hemen burada bir fotoğraf çekineceğim. Ne oluyor lan? Çekinemiyorum. Çekinemiyorum. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi hemen buradan uçan bir petimi çıkaracağım. Sizin varsa uçak gibi başka şeyler de çıkartabilirsiniz. Dur bir dakika.
Tamam.
Ama benim petime binmem gerekiyor. Böyle yapamam ki. Ve arkadaşlar buraya bakar mısınız? Tavşan. Arkadaşlar tavşan burada. İçine bakabilir miyim acaba? Burada kaldım. Bakamıyorum içine. Fotoğraf da çekemiyorum. Arkadaşlar burada takılı kaldım. Ne oluyor? Dur bir dakika. Aha, tamam. Tamam. Şimdi buradan eve gitmemiz gerekiyor ama petime bineyim. Dur, petime bineyim. Binemiyorum, okey. Tekrardan bisiklete binsem. Evet, tamam. Çözdüm arkadaşlar. Benim yaptıklarımı adım adım yapmanız gerekiyor. Ya yine takıldım. Bu yerde neden hep takılıyoruz bu arada? Bu taşlara nedense hep takılıyorum. Bakar mısınız? Kıpırdayamıyorum şu an. Buradan tekrardan inip tekrardan çıkarmam gerekiyor. Oha, hiçbir şekilde kıpırdayamıyorum şu an, bakın.
Kendim hareket et. Evet, tamam. Buradan devamında kendim gidemiyorum. Of. Kaykay çık. Evet, şimdi kaykay çıkardım ama hiçbir şekilde hareket etmiyor. Tam bir şey bulacağız. Şununla mesela gitsem. Hiçbir şekilde olmuyor. Ama o eve gitmem gerek. Olay çünkü orada, oradan ışınlanabiliriz. Ve burayı da daha tam türüz şey yapamadık ki yani. Ama bu tarafa gidebiliyorum. Dur bir dakika. Şöyle dans ederek gitsem olmuyor. Bakın şurada bir ışık var. Kardeşim de yanımda bu arada. Şimdi buradan nasıl gidebilirim? Şu an zar zor petime binmeyi başardım. Ama çok da ilerleyemiyor. Yani sanırım hiç ilerleyemiyoruz hatta. Ya böyle milim milim gideceğim artık yavaş yavaş. Ve şu an arkamda da böyle bir şey belirdi. Allah, ne oluyor? Petimin içine girdim. Şöyle arkamda da böyle bitkiler belirdi arkadaşlar. Şimdi ben böyle gitmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar. Az önce sağ olsun oyundan atıldım. Ve o gizli yere gitmeme ramak kalmıştı. Ama şimdi baştan başlıyorum. Çok teşekkür ederim ya. Baştan başlıyorum şu an. Sor musun canım kardeşim?
Tamam, tutarım yavrum.
Neyse. Şimdi tekrardan zıplarken düzenleme tuşuna basacağız. Evet, şimdi inşallah olur.
Hadi. Al işte, al işte. Ben şimdi bunu 10 kere deneyeceğim yine. Şükür be. Evet, yaklaşık bir yarım saat denememden sonra tekrardan burayı gelmiş bulunmaktayız şu an. Evimiz de orada. Direkt eve gidiyorum. Direkt eve gidiyorum. Şimdi buradayken iniyorsunuz. Allah'ım ya sabır. Tamam, tekrardan. Evet, tamam, doğru, şu an sıkıntı yok. Tekrardan binip iniyorsunuz. Eve giriyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Şimdi burada zaten her şey normale dönüyor. Normal, süper. Şimdi aynı şeyi tekrardan eve girip yapacaksınız. Arkadaşlar evet. Sanırım yapmamalıydım. Şu an evim bu durumda ama neyse, devam edeceğiz. Olmadı ama neyse. Tamam, tekrardan deniyorum. Dur. Heh. Neden olmuyor? Heh. Evet, okey. Şimdi buradan hemen. Evet, süper oluyor, okey. Şimdi. Ve arkadaşlar böyle bir ışık belirdi. Ve şu en üstte de gördüğünüz gibi benim evim var. Oraya gitmem gerekiyor. Dediğim gibi uçan bir pet ya da uçan aracınız varsa onu kullanacaksınız da uçan petim zaten buradaymış. İniyoruz. Sonracığıma tekrardan binip ineceğiz. Böyle bayağı bir uçmamız gerekiyor. Bu arada dur bir dakika. He, patenler bende kalmıyor ama. Devam. Şimdi ben burada bayağı bir vakit harcayacağım herhalde. Buraları ben keserim. Evet arkadaşlar, 2 saattir uğraşıyorum. Yani 2 saattir uğraşıyorum. Tam bak yaklaştım, tamam mı? Uçan bir aracım da olmadığı için bununla gidiyorum biliyorsun. Yani biliyorsunuz ki bununla gidiyorum. Yani. Sonracığıma bir yerden sonra bu benim salak evcil hayvanım Yani kendini aşağı bıraktığı için bu eve geri döndük maalesef ki. Ama ben pes etmeyeceğim. Tekrar denememi istiyorsanız, Bismillah. Tekrar denememi istiyorsanız bu videonun çok izlenmesi, çok beğenilmesi ve aynı zamanda da artık bir yorum yapıverin. Yani artık bir yorum yapıverin. Yazın aşağı bir şeyler. Yorumlarınız benim için bu arada çok değerli. Hepsini teker teker okuyup cevap vereceğim. Hep vaktim olduğu zaman. Zaten benim en çok istediğim şey budur. Yani sizinle sohbet etmek. Ben bunun peşini bırakmayacağım. Tekrardan deneyeceğim. Siz de deneyin. Ve olup olmadığını yorumlarda bana yazın. Ve benim gibi böyle koltuklarla veya yani kaydırak yerine koltuklarla, uçan araç yerine de uçan bir petle yani denerseniz büyük ihtimal birkaç kere olmayabilir. Ben de çok can çekiştim burada arkadaşlar. Yani umarım hesabıma da bir şey olmamıştır. Bir bakayım ben yine de. Petlerim Allah'a şükür duruyor zaten. Avatarım bir sıkıntı yok. Şimdi normal bir dışarı çıkmak istiyorum. Dışarısı da gördüğünüz gibi normal. Bismillah. Evet böyle. Normal dünyamıza geri döndük. Ama ben bunun peşini bırakır mıyım? Bırakmam. Bu arada diğer videoda da belki dost yuvası falan açarız beraber. Çünkü sizin için biriktiriyorum burada. 6 tane var ama başka da alırım. Hepsini bir videoda açarız. Ama tabii benim amacım bu gizli yere gitmek. O yüzden oha. Hala duruyor bu arada orada. Görüyor musunuz? Dur bir dakika. Ben bırakmayacağım bunun peşini. Gideceğim. Hala duruyor orada arkadaşlar. Gideceğim. Ben bunun peşini bırakmam. Evet arkadaşlar. <laughs> Başımız belaya girmeden kapatalım. Olmadı ve şu an hala ev orada duruyor. Yani hesabıma bir şeyler olmadan artık bence bu videoyu kapatalım diyorum. Videoyu beğendiyseniz kesinlikle like atın. Ve abone olmayanlar tabii ki abone olsun ve lütfen yorum yazın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Görüşürüz. Ev hala orada. Ama ben bunun peşine düşeceğim. Tabii bu video çok izlenirse ve çok beğenilirse. Yorum yapın. Görüşürüz.